LGS 2026'da iki neti cebe atmak istiyor musun Tonguç'um?
Kim istemez hocam?
O zaman hemen arkana yaslan. Yazım kuralları ve noktalama işaretleri konusunu 7'den 8'e kampımıza mükemmel bir şekilde tekrar edip iki neti cebimize atıyoruz. Bak, şimdiye kadar 2018, 19, 20, 22, 23, 24, 25 her sene mutlaka yazım kurallarından bir soru geliyor. Noktalama işaretlerinden bir soru geliyor. Biz bu konuyu hem 5'te hem 6'da hem de 7'de öğrendik. Şimdi güzel bir şekilde tekrar edeceğiz. 8. sınıfta da yine bu konuyu göreceğiz. Beraber bu konuyla alakalı testlerimizi çözdüğümüzde hem yazım kurallarından hem de noktalama işaretlerinden harika bir şekilde tekrarlarımızı yapacağız. Ve LGS'de iki neti cebimize atacağız.
%100 soru geliyor mu hocam?
%100 geliyor Tonguç'um. Bu sene gelmedi çünkü bu sene dil bilgi soruları yoktu 2021'de deprem senesinde. Fakat şimdi artık net bir şekilde biz yazım kuralları, noktalama işaretleriyle alakalı eğer geçmişte öğrendiklerimizi tekrar edersek, yeni konuları da güzel bir şekilde pekiştirirsek harika bir şekilde netlerimizi artıracağız. Şimdi hem 5'te hem de 6'da hem de 7'de öğrendiğimiz bu konuyu gel 8. sınıf açısından tekrar edelim. Zaten 7'den 8 hazırlık kampımızda ikinci kısma geçtik. Artık Temmuz'un son videolarındayız. Yazım kuralları, noktalama işaretleri. Burada 7'den 8 setimizin içerisinde kampa ismini veren 7'den 8'e kitabımızda test, hemen söylüyorum testleri de. Test 31, 34'ü çözeceğiz. Hemen açıyorum test 31'i nerede? Test 31'imiz burada, hop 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 Türkçe'de ha. Bak sözel mantıktan hemen sonra. Önce bir hatırla kısmımız var. Burada konuyu güzel bir şekilde sana özetledik akıl notlarıyla. Ardından test 31, 32, 33 ve 34'teki soruları çözdüğümüzde konuyu çok güzel bir şekilde tekrar edeceğiz. Ve zaten sene boyunca da yani LGS süreci boyunca da en çok tekrar edeceğimiz konulardan biri bu olacak. Çünkü hiçbir soruyu kaçırmak istemiyoruz. Hadi bakalım arkamıza yaslanalım, emniyet kemerlerimizi bağlayalım ve bu konuyu da net hanemize yazalım. Şimdi büyük harflerin kullanıldığı yerlere bakalım. Birincisi özel isimler büyük harfle yazılıyor. İstiklal Marşımızın şairi kim Tonguç evladım benim?
Mehmet Akif Ersoy.
Harikasın, zaten burada yazıyor, okuyorsun. Bak M'sini, A'sını, E'sini büyük yazdık. Tonguç Tonguç oldu derken T'leri büyük yazıyoruz. Yüzbaşı Burhan dediğimizde Burhan'ın unvanı olduğu için büyük yazıyoruz. Ama Burhan dayı senin akrabansa o zaman bu D'yi küçük yazabilirsin. 29 Mayıs 1453 dediğimizde bak spesifik, belirgin bir tarih olduğu için buradaki M'yi büyük yazıyoruz. Türkler, Özbekler, Almanya, İngilizce, Türkçe, Müslümanlık, Ay ve Dünya, Taksim Meydanı, İstanbul ili, bunların her birinde büyük yazmamız gereken yerler var. Ama İstanbul ili derken, ilçesi derken i'leri küçük yazıyoruz Tonguç'um. Ama Taksim Meydanı dediğimizde M'yi büyük yazmamız gerekiyor. Zaten bunları detaylı bir şekilde LGS sürecinde sorular çözerek pekiştireceğiz. Ama şimdi 5, 6'da ve 7'de gördüklerimiz bağlamında 8'de de karşımıza nasıl çıkacağını tekrar edelim. Sayıların yazımında sayılar daima ayrı yazılıyor.
Hocam 17 de ayrı yazılır.
Evet, 17 ayrı yazılıyor. Bak 17 yazıyorum. Ayrı yazılıyor bu kadar.
Hocam 28 de ayrı yazılır.
Evet, 28 ayrı yazılıyor. Yazıyorum bak 28. Hepsi ayrı yazılıyor. 22.50 dediğimizde saatleri yazarken nokta koyuyoruz. Birinci dediğimizde bir inci oluyor ama 2 zaten 2 diye yazıldığı için, i olduğu için içinde bunları ikinci diye yazıyoruz. Yani mesela 7.'yi böyle yazıyoruz. Veyahut da 6.'yı böyle yazıyoruz. Çünkü bunların zaten sonunda I, i var.
1'de diyoruz, 2'de diyoruz ama 3'te, 4'te, 5'te diyoruz. Burada da ünsüz benzeşmesine dikkat etmemiz gerekiyor. Tonguç evladım benim. Üçeri asla böyle, bu şekilde yazamıyoruz. Üçer, beşer bunlar hep böyle yazıyla yazılması gerekiyor. D, K ve M'nin yazımına baktığımızda D'yi cümleden çıkarabiliyorsak Tonguç'um ayrı yazıyoruz. Dün sizde kaldık, bugün bizde kalalım diyebiliyoruz. Bak cümleden D'yi atabildim. O zaman ayrı yazıyoruz bak. Dün sizde kaldık, bugün bizde kalalım diyebiliyoruz. O zaman D'yi ayrı yazabiliriz. Ama şu D'yi atalım. Dün siz kaldık. Olmuyor. O zaman bitişik yazman lazım. Bugün biz kalalım. Olmuyor bu. Bugün de bizde kalalım demek istiyor. Dolayısıyla buradaki D'nin bitişik yazılması gerekiyor. Bu doğru yazılmış. Bu ayrı yazılmış. Bu da doğru. Bu bitişik yazılmış. Bu da doğru. Dolayısıyla D'yi cümleden atabiliyorsan, hatta şurada gösterelim. D'yi cümleden atabiliyorsan Tonguç'um ayrı yazıyoruz. Atamıyorsan bitişik yazıyoruz. Ki'de ise ler ekine dikkat edeceğiz. Ki'nin olduğu yere ler eki getirebiliyorsan, artı ler yapabiliyorsan bitişik yazılıyor. Seninkiler diyebiliyoruz mu?
Evet hocam.
De bir daha.
Seninkiler.
Bak diyebiliyorsun. Bu kadar basit. O zaman bu bitişik yazılıyor. Ama gelsin kiler diyebiliyoruz mu? Bak buraya ler eki getirdim. Olmuyor. Gelsin kiler dediğimizde anlamsız oluyor. O zaman ler eki getiremediğimiz ki'ye biz ne yapacağız? Ayrı yazacağız. Hani gel ki göreyim seni. Gel kiler. Olmuyor. O zaman bitişik. Seninkiler. Mesela ne diyelim? Bir isim söyle bana mesela.
Ali hocam.
Tamam yazıyorum buraya. Ali'nin. Ali'ninkiler diyebildiğin için bu bitişik yazılıyor Tonguç evladım benim. Buraya dikkat etmemiz lazım. Şimdi mi daima ayrı yazılıyor. Şirin mi şirin bir çocuktu. Geldi mi, gitti mi, soru anlamı katan ya da pekiştirme anlamı katan mi'ler her zaman ayrı yazılıyor. O zaman D'yi cümleden atabiliyorsak ayrı, atamıyorsak bitişik. Ki'nin olduğu yere ler getirebiliyorsak bitişik, getiremiyorsak ayrı. Mi'ler de hep ayrı oluyor. Birleşik kelimeler ve kelimelere bakalım. Şimdi terk etti, hak etti, fark etti, mutlu etti, park etti. Bu tarz şeyleri ayrı yazıyoruz. Çünkü ses olayı yok ama hissetti, affetti, zannetti derken bir ses olayı olduğu için bunlar bitişik yazılıyor. Güler yüzlü bu er eki almış kelimeler isimden önce gelirse ayrı yazılıyor. Güler yüz. Ama er eki almış kelime isimden sonra gelirse bitişik yazılıyor. Yurtsever, konuksever. Bunu da bak bitişik yazıyor. Yani yurt sever diye ayırmıyorsun. Ama sever yurt deseydi o zaman, yani önce gelseydi o zaman ayrı yazacak. Güler yüz dediğimizde ayrı yazıyoruz. Ama yurtsever dediğimizde bitişik yazıyoruz. Bu erler kelimeden sonra gelirse, isimden sonra gelirse bitişik oluyor. Alt yazı dediğimizde burada net bir şekilde somut bir ifade var. Dolayısıyla bu alt kelimesi somut olduğu zaman ayrı yazıyoruz. Ama bilinçaltı somut mu soyut mu?
Soyut hocam.
Harikasın. İşte soyut olduğu için de bu bitişik yazılıyor. Yön isimleri özel isimden önce geldiğinde nasıl yazılıyor?
Ayrı yazılıyor.
Ayrı yazılıyor. Doğu Anadolu diyorsun bak. Doğu Anadolu ayrı.
Ve D'sini de büyük yazıyorsun. Ama mesela şu büyük harfle alakalı da söyleyelim. Anadolu'nun doğusu dersen buradaki D'yi küçük yazman lazım. Bu da önemli. Şimdi ama ara yönler kuzeydoğu, güneybatı, kuzeybatı bunların her biri bitişik yazılıyor Tonguç. Şimdi cümle sonunda kullanılanlar, genellikle cümle sonunda kullanılan nokta, soru işareti, ünlem, 3 nokta, 2 nokta ile başlayalım. Şimdi cümlenin sonuna ne gelir Tonguç evladım?
Nokta hocam.
Bu kadar basit. Eve geldi. Nokta. Kısaltmalarda yine nokta kullanıyoruz. Avukat Ali Bey. Birinci oldum. Saat 17.45 dediğimizde tarihlerde biz bu şekilde noktayı kullanıyoruz. Soru işareti cevap bekleyen cümlelerin sonuna koyuyor. Ama bazen cevap beklemeyen cümlelerin sonuna da konabilir. Mesela yarın gelir mi dediğimizde soru işareti koyuyorsun. Kim bilir ne istiyor dediğimizde kim bilirden sonra soru işareti gelir mi?
Gelir hocam.
Hayır. Niye? Bak burada ne küçük. Soru işaretinden sonra büyük harfle başlayacağı için kim bilir virgül ne istiyor diye yazman lazım. Mesela bilinmez durumlarda Yunus Emre ile alakalı bilinmeyen bir şey varsa o zaman soru işareti koyuyorsun. Kim geldi? Virgül niye geldi? Eğer buradaki ne büyük olsaydı buraya soru işareti koyardın. Ama burada ne küçük olduğu için kim geldi virgül niye geldi diyoruz. 3 nokta nereye gelir Tonguç evladım benim?
D, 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 T demek istediğinizde.
Evet, yani söylemek istemediğimiz yerlerde 3 nokta kullanabiliyoruz. Ama bitmemiş cümlelerde 3 nokta kullanıyoruz. Mesela acı acıyı su sancıyı bastırır demek istiyor ama söylememiş. O zaman cümle bitmediği için 3 nokta. Herkes oradaydı sanki. Ali, Can, Emre, Arda. Bak daha örneklerin devam edebileceğini gördüğümüz için 3 nokta geliyor. Kılavuzu karga olanın burnu nokta noktadan çıkmaz. Hani anlatabildim mi? Nereden çıkmaz kılavuzu karga olanın Tonguç evladım benim?
Kakamızdan çıkmaz.
Harikasın. Çok güzel söyledin. Oradan çıkmıyor. Dolayısıyla ama onu söylemiyoruz. Utanıyoruz biz kaka kelimesini söylemekten. O zaman buraya B nokta nokta diyoruz. Evet. Şimdi ünlem işareti şaşırma, sevinç, haykırma olduğu zaman kullanıyoruz. Hey gidi günler. Ne yaramaz çocuk. Hey gelir misin dediğimizde burada bak G küçük olduğu için virgül koyuyoruz. Ama burada G büyük olduğu için ünlem işareti koyabiliyoruz. Çünkü ünlem işaretinden sonra da yine büyük harfle başlaması lazım. Hey virgül G küçük olduğu için böyle gidiyor. Ama hey ünlem işareti G büyük. Hey gelir misin diyoruz. Gelelim iki noktaya. Açıklamalardan önce iki nokta koyuyoruz. Şair iki nokta üstü şiir okuyun dedi. Soruyu üç kişi bildi. İki nokta üstü. Ali, Ömer, Emre bilmiş. O da bu kadar basit gidiyor. İki noktadan sonra Tonguç evladım benim büyük harfle başlayabilir. Özel isim olursa mecburen büyük harf başlar. Cümlesi de büyük harf olur ama cümlede ise küçük harfle de başlayabilirsin. Cümle içinde kullanılanlara bakalım. Virgül, noktalı virgül ve iki noktaya. Şimdi eş görevli sözcükleri ayırırken biz virgül kullanıyoruz. Akıllı, virgül, zeki ve iyi bir insan. Bak akıllı, zeki, iyi. Burada V'den öncesinde akıllı ve zeki ayırmak için virgül kullanmış. Evet, sizi bekliyorum bak yanıt bildiriyor. Evet, tamam, peki, hayır dediğimizde virgül koyuyoruz. Bir varmış, bir yokmuş bak. İki tane yüklem var, araya virgül geldi. Genç adama yer verdi.
Aa, bu geçen sene soruldu.
Harikasın Tonguç. Evet, bu geçen sene sorulan şey. Genç adama mı yer verdi yoksa genç adama biri mi yer verdi? Kafa karışıyor. O yüzden buraya virgül koyuyoruz. Yani mesela sen beni görüyorsun otobüste. Bana yer veriyorsun. İnsanlar şöyle diyebilir.
Bir tane genç yani sen adama yer ver de diyebilir. Ya da genç adama yani bana, ben genç oluyorum.
Siz genç misiniz hocam?
Yani genç sayılırım Tonguç'um, niye öyle diyorsun? Genç adama yer verdim yani. Kafa karışıyor. O yüzden genç adama yer verdi. Küçük ağaca saklandı gibi. Ali dün eve çok geç geldi dediğimizde yine yüklemden uzakta kalan özneleri vurgulamak için biz virgül kullanabiliyoruz. Sınıf başkanını bekliyoruz. Kim o? Emre. O zaman Emre'yi böyle yine iki virgül arasına alıyoruz. Sınıf başkanını Emre'yi bekliyoruz diyoruz. Burada ara sözü vurgulamak için yine virgülü alırdık. Şimdi bunu zaten kısa çizgiyle de yapabiliyoruz. Mesela sınıf başkanı Emre'yi bekliyoruz da diyebilirsin. Kısa çizgiyle de yapılabilir. Bunu birazdan göreceğiz. Noktalı virgül ise virgülün daha karizmatiği. Mesela at ölür virgül, meydan kalır virgül, yiğit ölür virgül, şan kalır nokta dediğin. Şimdi her yere virgül koydun. Halbuki burada at ölür meydan kalır ve yiğit ölür şan kalır farklı yargılar. Tamam, burada bir sürü virgül kullanabilirsin ama şu ikisini ayırmak için araya noktalı virgül kullanacaksın. Yani at ölür meydan kalır, noktalı virgül, yiğit ölür şan kalır demen gerekiyor. Mesela pazardan elma, virgül, armut, virgül, kivi, virgül, soğan, virgül, biber, virgül, salatalık aldım diyor.
750 TL tuttu hocam.
Yuh, niye o kadar çıktı? <laughs> Şaka, tamam şimdi biraz evet pazara zam geldi, yapacak bir şey yok. Şimdi pazardan elma, armut, kivi, buraya noktalı virgül koyuyorum. Neden? Çünkü elma, armut, kivi meyve, soğan, biber, salatalık bunlar sebze. Dolayısıyla bunları ayırmak için araya noktalı virgül koyuyoruz. Yani eş görevli sözcüklerin arasına virgül koydun ama gruplamak için mesela Ayşe, Fatma, Hayriye noktalı virgül, Ali, Osman, Hamza mesela. Tamam, erkeklerle kızları ayırıyorsun. Elma, armut, kivi, soğan, biber, salatalık. Bak buralara virgül koyabilirsin ancak meyvelerle sebzeleri ayırmak için noktalı virgül koydun. Yani demek ki noktalı virgül, virgülün daha karizmatiği. Kısa çizgi böyle satır bittiğinde yarın okulun önündeki tarlada buluşalım dediğimizde bak bu önündeki bitişik. Çünkü önündekiler diyebiliyoruz. O zaman buraya kısa çizgiyle aşağı inebiliyorsun. Sınıf başkanı Emre'yi bekliyoruz dedik. Buraya virgül de gelebilir. Böyle kısa çizgi gelebilir. Kitaplık dediğimizde yine ekleri göstermek için bu şekilde veya hecelerini ayırırken mesela ki işte pardon o zaman şöyle yapacağız. Ki, tap, lık şeklinde de yazabiliriz. Uzun çizgi konuşmalardan önce yarın gelir mi? Evet dediğimizde yine uzun çizgi kullanıyoruz. Tırnak işareti vurgulamak istediğimiz ifadelerde tek ses benzerliğine yarım uyak denir dediğimizde burada biz ne yapıyoruz? Tırnak işareti kullanıyoruz. Kesme işareti özel isimlere gelen çekim ekten ayırırken İstanbul'dan dediğimizde Türk'ün dediğimizi yapıyoruz. Ama İstanbullulardan dediğimizde ya da Türkçenin dediğimizde ayırmamıza gerek var mı?
Yok hocam.
Harikasın Tonguç'um. Bu çok önemli bak. Türkçenin eğer böyle kesme işareti koyarsan yazım hatası oluyor. Çünkü yapım eki almış özel isimlere artık çekim eki geldiğinde kesme işareti ayırmaya gerek yok. Yani mesela şöyle örnek veriyorum. Ankara'dan dediğinde bunu ayırmalısın. Ama Ankaralı dedin artık ayırmana gerek yok. Çünkü yapım eki. Ankaralılar dedin ayırmana gerek yok. Ankaralılardan dedin ayırmana gerek yok. Çünkü artık yapım eki aldım.
Yay ayraç mesela bir şeyin İngilizcesini söylerken, yani okunuşunu Shakespeare böyle okunuyor. O zaman bunu söylerken söyleyebiliyorsun. Ya da tiyatrolarda işte oyuncunun nasıl davranacağını anlatıyorlar mesela. Hacivat gülerek. Nasılsın Karagöz'üm? Yani gülerek kısmı gülerek söylüyor. Sen de öyle düşün demek istiyor. Bunları da yine yay ayraçına verebiliyorum. Ödüllü sorumuzu yapın, yorumları yollayın arkadaşlar. Hadi bakalım.
Bak Tonguç'ta başlıyor kamp. Üşenme hadi çalış, hazırlık yap. Şimdiden bu sorulara cevap. Sınavda yapma boşa hesap. Bak Tonguç'ta başlıyor kamp. Üşenme hadi çalış, hazırlık yap. Şimdiden bu sorulara cevap. Senin için 7'den 8'e kamp.